Merhabalar, ben Muhammed Emin Dönmez. Kırklareli Üniversitesi Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu Bilgisayar Programcılığı 1. sınıf öğrencisiyim. Bugün bizim de aynı zamanda final sınavı ödevimiz olan girilen bir sayının basamaklarını bir diziye aktaran, kaç basamaklı olduğu bilinmeyecek ve sonunda ekranda gösteren bir kod yazacağız. Açıklama olarak dizinin dizini 0 birler basamağı, dizi 1 onlar basamağı, dizi 3 yüzler basamağı, dizi 4 binler basamağı ve diğer basamakları gösterecek şekilde atamalar yapılmasını istiyor. Evet, vakit kaybetmeden koda geçebiliriz. Evet, ilk adım olarak kullanıcının bir sayı girmesini istiyorum. Bunun için console write metodunu kullanacağım. Console write parantez içinde bir sayı giriniz yazıyorum. Şu şekilde. Burada amacım kullanıcıdan bir sayı almak. Burada bir sayı giriniz yazarak kullanıcıdan bir sayı beklediğimizi anlamasını sağlıyoruz. Ardından kullanıcının girdiği değeri almak için console readline kullanacağım. Bu metot konsoldan kullanıcı girişini alacak. Ancak buradaki önemli nokta şu: konsoldan gelen veri her zaman bir metin, yani string türünde. Fakat benim için sayı işlemleri yapmak için daha doğrusu int, yani tam sayı değerine ihtiyacım var. Bunun için de gelen veriyi integer türüne dönüştürmemiz gerekiyor. İşte bu dönüşümü convert to int metodu ile yapacağım. Daha doğrusu convert to int metodu ile yapıyoruz. Ve bu sayıyı sayı adında bir değişken oluşturup ona atacağım. Integer sayı eşittir convert to int 32 console.readline yazıyorum. Gelen veriyi tam sayıya dönüştürür ve sayı adındaki değişkene atar yazıyorum. Şimdi girdiğimiz sayının basamaklarını bulmamız gerekiyor. Bunun için ilk olarak sayının kopyasını alacağız. Yani yeni bir integer atamamız gerekiyor. Integer geçici sayı eşittir sayı yazıyorum. Geçici sayı adında bir değişken atadım. Kopyayı oluşturmamın nedeni orijinal sayıyı bozmadan işlem yapmak. Sırada bu sayının kaç basamaklı olduğunu bulmak var. Bunun için bir sayaç tanımlamamız gerekiyor. Integer basamak sayaç yazıyorum. Ve başlangıç değerini 0 olarak tanımlıyorum. Şu şekilde basamak sayısını tutacak değişken yazabiliriz. Buna da aynı şekilde Sayının kopyası yazabiliriz. Şimdi bir while döngüsü kuracağım. Döngüm şu şekilde çalışacak. Önce bir yazıyorum. While geçici sayı küçük yapalım. Geçici sayı büyüktür 0. Döngüm şu şekilde çalışacak. Sayı sıfırdan büyük olduğu sürece sayı sıfırdan büyük olduğu sürece sayıyı her adımda 10'a bölecek. Geçici sayı bölü eşittir 10 yapıyorum. Sayım sıfırdan büyük olduğu sürece her zaman 10'a bölecek şekilde yazdım. Böylece her bölümde bir basamağı ayıklamış, yani elemiş olacağız. Ve her döngüde sayaç değerini bir arttırmak istiyorum. Daha doğrusu arttırmamız gerekiyor. Bunun için basamak sayaç artı artı yazıyorum. Şuna basamak sayısını hesapla. Hesaplar. Buna basamak sayısını her adımda 10'a böler. Ve buna da basamak sayısını, daha doğrusu basamak sayısını değil, her döngüde sayaç değerini bir arttırır yazıyorum. Ama burada bir hata yapmışız. O da şu. Süslü parantez açmayı unutmuşum. Her döngü içine aldığımız zaman süslü parantez açmamız gerekiyor. Bunu unutmamamız lazım. Basamak sayısını öğrendikten sonra her bir basamağı saklayacağımız bir dizi oluşturuyoruz. Dizi belirli bir sayıda eleman saklayabilen bir veri yapısıdır. Burada dizimizin boyutunu basamak sayaç yapmamız gerekiyor. Çünkü elimizdeki sayı en fazla bu kadar basamağa sahiptir. Yeni bir integer atıyorum. Integer basamaklar adında bir değişken oluşturuyorum ve new integer yapıyorum. Basamak sayaç yazıyorum. Bu basamakları saklamak için dizi olarak açıklayabiliriz. Ve i adında yeni bir değişken daha atıyorum. Bunu da sıfıra eşitliyorum. Sonra basamakları bulup diziye ekleme kısmına geçeceğiz. Burada yine bir while döngüsü kullanacağım. Bu döngü sayımız 0 olana kadar çalışacak. While sayı büyüktür 0 yapıyorum. Ve bunu da açıklamasını basamakları diziye ekle olarak yazabilirim.
Döngü sayının son basamağını döngü yani döngü içinde sayının son basamağını %10 işlemi ile alacağız. Bunun için basamaklar i eşittir sayı %10 yazıyorum. Bu sayının son basamağını almamıza yarayacak. Mod alma işlemi bir sayının 10'a bölümünden kalanı buluyor. Bu kalan bizim son basamağımız oluyor. Bunun için kullanıyoruz. Bulduğumuz bu basamağı dizinin sırasıyla uygun indeksine yerleştireceğiz. Daha sonrasında sayıyı 10'a bölerek bu basamağı atlayacağız ve sıradaki basamağa geçeceğiz. Yani sayı bölü eşittir 10 yapıyorum. Ve bir sonraki basamağa geçiyorum. Böylece basamakları sırayla diziye eklemiş olacağız. İndeksler için bir sayaç i değişkenini kullanacağız. Şu şekilde i artı artı yapabilirim. Ve evet, tekrardan yine aynı hatayı yaptım. Şu şekilde bir süslü parantez açmam gerekiyordu. Süslü parantezlerimi de açtım. Sonra yerleştirdim. Son olarak artık dizimizde basamaklar ters sırada yer alıyor. Şimdi bu basamakları ekrana yazdıracağız. Bunun için bir for döngüsü oluşturacağım. For integer j, bunu sıfıra eşitliyorum. J adında yeni bir integer tanımlıyorum. Sıfıra eşitliyorum. J küçüktür i diyorum. Ve j artı artı yazıyorum. Bu döngü dizideki her bir elemanı sırayla işleyecek ve ekrana yazdıracak. Bunu diziyi yazdır olarak yazabilirim. Burada J i'den küçük olduğu sürece bu döngü çalışacak ve her döngü turunda j'nin değeri 1 arttırılacak. Bu şekilde bunu yazdım. Daha sonrasında console writeLine kullanacağım. Tekrardan bir süslü parantez açıyorum. Console.writeLine kullanıyorum ve şöyle bir saniye. Bunu galiba kullanıp açıp dizinin j elemanı basamaklar j yazıyorum. Şurada süslü parantezi kapatıyorum ve kodumu burada tamamlıyorum. Çalıştırdığımızda kullanıcıdan bir sayı isteyecek. Basamaklarını alıp ters sırada bir diziye kaydedecek ve sonuçları ekrana yazdıracak. Kod şu anlık bu kadardı. Burada bir hata olduğunu söylüyor. Evet. Çünkü süslü parantezleri kapatmadık. Açtığımız tüm süslü parantezleri kapatarak hatayı gönderebiliriz.